Sesi dinle Habertürk 6 Şubat'ta Kahramanmaraş tabanlı deprem, 50.096 vatandaş hayatını kaybetti, yüz binlerce bina yıkıma neden oldu. Yaklaşık 2 aylık dönemde en fazla yıkım olan Hatay, Adıyaman ve Kahramanmaraş, Kahramanmaraş da dahil olmak üzere 11 ilde tekrar çalışmaya devam ediyor. Kişilik yapısına göre depremlerdeki kayıplarımız için hepimiz farklı tepki verdik. Tepkilerimizin nasıl olduğu önemli değil, temel büyük üzüntüye dayanıyor. Yılmaz Erdoğan, bir el kalemi tutma özelliğiyle üzüntüsünü şiirler, Erdoğan, Erol Mutlu'nun deprem şiiri Sang Müziği. Adıyaman, Malatya, Diyarbakır taş heykellere benziyoruz Nemrut Mountain'dan dünyaya, şimdi, Pazarmen, Elbistan ve Samandag'da, bilirsin, yalnız kutsanmış olurdu İskenderun ovası. Şiir başlarsa, kelimenin bittiği yer, bir dile dönüş eğer mümkünse. Retorik hiçbiri bu ana ana eşlik etmek için istemeyeceğim. Yılmaz Erdoğan ise birkaç gün önce başka bir deprem şiiri yazdı. Gerçek çok onurlu, ne eksen biçiyorsun, bilim açıkça konuşuyor ama şifa mümkün değil, bu büyük boşluk gözyaşlarıyla oluştu. Oğlunun hayatı tarafından test edilen bir kişi nereye başvuracağını bilmediği durum. Tanrım neden bir furk burada her zaman kader. Bir dondurucu sevinci bir halk şarkısı, membran isyan değil sadece bir soru her zaman uzun havanın konusu mu?